İçki satan marketlerden alışveriş yapmak doğru bir şey mi sizce?
E, yakışıklı mı olur tabii, niye olmasın? Çünkü sen içki almıyorsun ki, adam içki satıyorsa onu ilgilendirir. Hristiyan da olabilir adam. Yani ateist de olabilir. Biz ondan helal olanları alıyoruz. İçki almıyoruz. Yani faizli iş yapıyor da olabilir. Namaz kılmıyor da olabilir. O bizi ilgilendirmez. Allah'la onun arasında bizim aldıklarımız helal. Dolayısıyla bir şey olmaz. Ama aferin benim yakışıklıma, dindar benim anladığım. Bir daha göreyim.
İçki satan marketlerden alışveriş yapmak doğru bir şey mi sizce?
Hiçbir şey olmaz, gönlün rahat olsun. Biz çocukken falan almazdık öyle. İçki satıyor diye aman dedik ya falan. Halbuki gayet normal yani. Niye olmaz? E, titizlik de almazdım ben. <laughs> Yanlış bir uygulama.